Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. altı Şubat Salı Antalya yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, Antalya'da sekiz koşulu bir programımız bizleri bekliyor. Altılı ganyanımız üçüncü koşulu itibaren başlayacak. Ee, evet, Adana yorumlarımızı e, sizlerle paylaştım. Şimdi Antalya koşularına geçelim sevgili dostlar. Antalya'da gerçekten çok zevkli iki tane banko ismimiz olacak. Bakalım şans bizden yana olsun dileklerimi sunuyorum. Tüm yarış severlere bol şanslar. Evet, birinci koşu saatlerimiz on yedi kırk beşi gösteren satış iki, üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre kuma çıkacak. altı safkanımız yer alıyor. Birinci dörtlü ganyanımız başlayacak bu koşuyla. Evet, burada e, koşuya baktığımız zaman yani üç nolu Abide Mine İsmail Dinar eşliğinde start alacak. Beşinci kez buluştu İsmail Dinar'la e, Antalya'da bin dört yüzde iyi bir performans sergilemişti. Koşuyu kazandı. Sonra e, biraz geri plana çıktı, e, geçti bu safkan. Son e, iki koşusu altıncılıkla ayrıldı. E, yani koşunun şanslı ismi olacaktır. Benim ilk tercihim olacak birinci dörtlü ganyan için. E, sonra da dört nolu safkanımız İbrahim Sefa Söğüt eşliğinde ve de burada e, Hünkar Hanım'a dikkat diyeceğim. Uğur Timur'la piste çıkacak. E, son ismimize bu şekilde olacak. E, sıralamamız üç, dört ve iki şeklinde oluştu birinci dörtlü ganyanımızın başlangıç ayağında. Evet, geçelim ikinci koşu handikap on beş üç yaşlı İngilizler bin üç yüz kuma çıkıyor. dört safkanımız yer alıyor. iki ile dört nolu safkanlar ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, burada bankomuzu e, değerlendireceğiz. O da iki nolu safkanımız Ekürler. Uğur Timur'la ikili iki yaptılar. Antalya pistinde e, gerçekten çok çok başarılı koştu. Kocaeli'de yarış hayatına başlayıp Antalya'ya geldiği zaman değişik bir performansla karşımıza çıktı. iki benim yarın banko ismim olacak bu koşu için sevgili dostlar. Tabii ki bir nolu safkanımız Özcan Yıldırım'la büyük ihtimalle liderliği isteyecektir. Alacaktır da. E, çünkü ayağına çok çok seri bir safkan. E, bakalım izleyip göreceğiz ama sonlarda Ekürlerin ben galip geleceğini düşünüyorum. Yarın banko ismimiz iki nolu safkanımız Ekürler olacak. Evet, geçelim üçüncü koşu handikap on altı dişiler aması dört ve Kore Arapları bin dört yüz metre kum on bir safkanımız yer alacak. Bu koşuda altılı ganyanımız gerçekten sürprizle başlayabilir. İlk tercihimiz burada beş nolu safkanımız Bediz'de Faust diyeceğiz. O da Apranti Arkamı Caner Yıldırım eşliğinde piste çıkacak. Mutlaka değerlendirelim. Tabii ki e, geçen koşusunda da zaten Adana'da e, sağdan gelen duyum olarak e, sizlere Öner, önerdiğimiz bir safkandı. Bundan daha önceki koşularda sevgili dostlar. Saklı Kız Ayhan Kurşun'la şimdi buluştu. Son koşusunu e, Fatih Sultan Mehmet Sansar eşliğinde kazanmıştı. Güzel bir sürprize de imza attı. E, formda gireceği bu koşuya ikinci tercihimiz olacak dört nolu safkanımız. Evet, üçüncü atımızda on bir nolu Bersun Ateşi'ne İsmail Dinar'la çok çok dikkat diyeceğim. Sonradan üç nolu Gelen Can Kadir Tokoçoğlu'nu görüyoruz. İkinci kez buluştu. Sonradan altı ve sekizde buranın sigortası olacaktır. Evet, sıralamamız beş, dört, on bir, üç, altı ve sekiz şeklinde oluştu. Antalya programımızın altılı ganyanımızın başlangıç ayağında. Evet, dördüncü koşu beşli ganyanımız başlıyor. Altılı ganyanımızın ikinci ayağı maiden bir koşuyla devam ediyoruz. Dişilere mahsus üç yaşlı İngilizler bin dört yüz kum beş ve yedi nolu safkanlar ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, e, koşuya döndüğümüz zaman Altınoğlu e, Stesira diyeceğiz. Ayhan Kurşun'la ikinci kez buluştu. E, Antalya pistinde ve Adana'da iyi koşulara sahip olduğunu düşünüyorum. Son koşusunu e, birazcık fark idi ama Gökhan Yıldız eşliğinde piste çıkmıştı. Şimdi tekrar Ayhan Kurşun'a teslim edilen bir safkanımız Ayhan'la da e, Adana'da koşmuştu. E, bakalım Antalya'da ikinci yarışında Ayhan Kurşun'la nasıl bir sonuç elde edecek? Ben iyi koşmasını bekliyorum. altı ilk tercihim olacak. İkinci atım sekiz nolu safkanımız Sercan Tırpan'ı görüyoruz üstünde. Mutlaka değerlendireceğiz. beş nolu safkanımız Ekürler ve de bir nolu safkanımız e, kuponumuza iliştireceğiz. altı, sekiz, beş ve bir sıralamam dördüncü koşuda bu şekilde. Evet, geçelim beşinci koşu şartlı beş, dört yaşlı Araplar bin iki yüz sentetik kuma çıkıyor. yedi safkanımız yer alıyor. İkinci dörtlü ganyanımızda bu koşu itibariyle başlayacak. Evet, koşuya döndüğümüz zaman seri iki tane safkan var. Aslında e, bir safkanla Eray, Eray Kan, o da ne, e, Nevzat Avcı eşliğinde piste çıkacak tercihli kulvarda. E, baktığım zaman beş e, Becerikli Ezgi, Altınoğlu Demir Hazalım liderlikte kapışacaklardır. E, tercihli kulvar çeken bir nolu Eray Kan, Nevzat Avcı dış kulvardan dolanıp gelip liderliği isteyecektir. O da İzmir'den yakından tanıdığımız bir safkan. Antalya'ya geliyor e, sevgili dostlar. Bakalım nasıl bir sonuç elde edecek. E, ama benim ilk tercihim ben e, Eray Kaan'ı ben dışarıda bırakacağım. E, nedeni birazcık tempolu gidecektir. E, koşu e, ilk defa Antalya pistine geliyor. Ondan dolayı bir izleyip göreceğiz. Ama tabii ki kalitesi var mı? Var tabii ki. Yarışı kazanabilir mi? Kazanabilir. Ama iki nolu Kaya Fatih ile ben başlayacağım. Kaya Fatih yaptığı son işinde Gökhan Yıldız'la Antalya'da iyi bir performans sergileyip koşuyu kazandı. İlk tercihim. İkinci atım üç nolu Son Silah diyeceğiz sevgili dostlar. O da Antalya'da bin üç yüze e, Bahadır'ın kazandığı koşuda hemen arkasında bir ikincilik elde etmişti. Güzel bir performans sergiledi. Kaya Fatih de o gün için e, biliyorsunuz e, pistten bir dördüncülük elde etmişti. E, ben son silahı yine kuponumuza ikinci tercihimiz olacak. Ve de beş numara Becerikli Ezgi Erkan Tunç eşliğinde piste çıkacak. Son işinde bin dört yüzlü çok geç çıktı sevgili dostlar ama gerçekten çok müthiş aksiyonlarla geldi. Mehmet Salih Çelik altmış kiloyla start almıştı. Şimdi elli iki kiloya da düştü. Erkan Tunç eşliğinde mutlaka değerlendirelim. iki, üç ve beş benim sıralamam bu şekilde oluşacak. Evet, geçelim altıncı koşu sevgili dostlar. Evet, kısa vadeli bir koşu bizleri karşılıyor. dört ve Kore İngilizler bin yedi yüz sentetik kum. İkinci üçlü ganyanımız bu koşuyla başlayacak. yedi safkanımız yer alıyor. Evet, burada Banko ismimiz olacak. O da Özcan Yıldırım'la ilk defa buluştu. Yaptığı e, son koşuları gerçekten e, harika koşuları imza attı. Antalya pistine gerçekten müthiş işlere imza atmaya başladı. Ee, Bursa'dan da tanıdığımız bir safkanda sonra Antalya'ya gitti, kazandı. Sonra bir ikincilik arka arkaya kazanmaya devam etti. Özcan Yıldırım'ı ilk defa deklere görüyoruz. Genelde Akın Sözen'i görüyorduk. Herhalde raporlu mu e, onu tam olarak bilmiyorum. E, Akın Sözen'i. E, ben altı deyip kenara çekileceğim. E, bu koşu için e, yarın benim net banko ismim olacaktır. Tabii ki burada üç nolu safkanın Mustafa Çek'le ve de beş nolu e, Hartmet Mehmet Kaya'yla e, o da yabana atılacak bir safkan değil. Grup üçte bin yedi yüzde güzel bir üçüncülük elde etti, hanesine yazdırdı. O da Antalya pistini iyi tanıyor. E, o da e, Ankara'da, Bursa'da, çim yarışları Adana'da, İstanbul'da koşmuştu. Sonra son üç koşusu da Antalya'daydı. E, grup üç e, olsun. E, iki tane grup üç koştu bin beş yüz ve bin yedi yüzde. İki koşusunda da üçüncülükle ayrıldı. E, yani ciddi rakip olacaktır altıya ama benim Altınoğlu safkanımız Özcan'la bankom olacak. üç ile beş ikili için değerlendireceğim isimler altıncı koşuda. Evet, geçelim yedinci koşu meydan dişiler mahsus üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre kuma çıkıyor. sekiz safkanımız yer alacak. bir ile beş nolu safkanlar ekürü olarak piste çıkacak. Evet, burada da banko ismim olacak. O da Mustafa Çiçek'te ilk defa start alacak olan e, Distur, Distrubia üç nolu safkanımız. O da Antalya işinde arka arkaya bin üç yüz ve bin iki yüzü güzel ikincilikler hanesine yazdırdı. Yavaş yavaş toparlandı. E, ben yarın e, net bir birinciliğe uzanacağını düşünüyorum. üç yarın benim ikinci bankomdur. beşli iki nolu safkanları ikili için değerlendirebiliriz yedinci koşuda.
Evet, geçelim sekizinci koşu handikap on altı dört ve Kore İngilizler bin beş yüz sentetik kuma çıkıyor. Gerçekten e, bu koşu karakolluk bir e, koşu olduğunu düşünüyorum. on sekiz safkanımız yer alacak. Evet, burada e, koşuya baktığım zaman benim ilk tercihim on iki nolu safkanımız Serkan Yıldız eşliğinde. Sonradan on dört nolu safkanımız e, bu koşuda mutlaka değerlendireceğim. Caner Tepe ile bomboş kiloyla. Sonradan yedi, dört, üç, Bersun Ateşi, e, Banu beş, pardon özür diliyorum. Banu beş olacak. on üç nolu safkanımız Sadık Altay'ı görüyoruz. Sonra on bir nolu safkanımız, sonradan bir, iki ve on altı şeklinde oluştu. Benim son koşudaki sıralamam gerçekten e, karışık bir koşu. Yani sürprize çok çok açık bir koşu. Denk bir mücadele bizleri bekliyor. Her an bir sürpriz çıkabilir. Bu koşuda dikkat diyeceğim sevgili dostlar. Evet, Bursa'dan aktaracağım Antalya programımıza buydu. Tüm yarış severlere, herkese bol şanslar diliyorum. Hem Adana hem Antalya programı için sevgili dostlar. Tabii ki sağdan net duyum aldığımız takdirde yine sizleri katıl butonuna özel olarak bir video paylaşmaya çalışacağım. Herkese bol şanslar. Allah'a ısmarladık.